Anne, anne.
Efendim?
Babam benimle evcilik oynamıyor. Babam benimle evcilik oynayacaktı ama saklandı bulamıyorum.
Saklandı mı?
Evet.
Kızım nereye saklanacak? Ben onu bulurum. Gel gel sen. Gel her tarafa bakalım. Ne demekmiş adadan saklanmak? Madem söz verdi. Gel önce senin odana bakalım. Söz verdi mi sana?
Söz verdi.
Tamam o zaman önce senin odana bakalım. Bak bakalım şu çadırın içine. Çadırın içine bak bakalım, oralardadır.
Oh no!
Şatonun içine bak bakalım. Şatonun içine bak.
Yakaladık. Burada yok.
Orada mı? Aa, peki sen niye gülüyorsun acaba Ada?
Ben saklamadım ki. Sadece gülesim geldi.
Gülesin gel. İyi tamam. Burada yoksa bakalım. Koskoca adam nereye gidecek ya? Talha'nın odasındadır. Gel gel Muhammed abine sorarız hem. Hadi bakalım, Muhammed abin orada ya.
Tabii Murat abi babam gördü mü?
Gel bakalım. Gel bakalım buluruz. Muhammed babanı gördün mü? Hayır görmedim diyor, arkaya bakıyor. Aa. Ada. <laughs>
Bir şey gördüm.
O ne ya? Saklanamamış bile. Ada sen babanı mı bulamadın? Vur onu vur. <laughs> Atla üstüne. Atla üstüne. Ya saklanma boşuna, saklanma. Evcilik oynayacaksın. <laughs> Kalk çabuk, Adayla evcilik oynayacaksın. Ada kaç. Ada kaç, kovalayacak seni. Ada kaç. Ada geliyor, kaç. <laughs> Yavaş. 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 Kırdı yatağı, kırdı. Yatağı kırdın. Haydi bakalım, söz vermişsin.
Hadi bakalım. Hadi bin kamyonetine.
Söz vermişsin. Aa kızım kamyon... Ya kamyoneti olmaz bak ya. Ada böyle mi oynayacaksınız? Ya çok fenasınız, gelin buraya. Aldılar <laughs> kamyoneti, gidiyorlar. Bir dakika bir durur musun? Bir dur bakalım, bir dur. Stop. Ada sen böyle mi oynamak istiyorsun?
Hayır. Tamam ama beni kamyonette babam uçuracaktı.
Aa söz vermişsin Kamber.
Ben uçurarak böyle hızlı sürekli mi uçurayım yoksa elimle mi uçuracağım?
Ama nasıl olacak ki, kamyonetle olmaz.
Nasıl uçuracağım?
Ya sen bir sürü önce odaya gidelim. Burada olmaz. Önce odaya. Ay beni ezecekler bak. Bak beni ezecekler. Şunlara bakar mısınız ya? Yavaş. Yıktınız her tarafı. Böyle uçuramaz. He Kamber şeye ata biniyordu ya, unicorn'a uçuruyordun. Öyle istiyor ama kamyonetle olmaz kızım o. Olmaz değil mi?
O zaman unicorn nerede?
Kaldıramazsın. Ay inanmıyorum bak ya, içine oturacağım diyor.
Ama yapacağım.
Otur bakalım nasıl oturacak. Hayır ayaklarını toplaman lazım. Ayaklarını topla. Ayaklarını topla. İçine. Heh. Hazır mısın?
Öbür tarafa dönsene böyle.
Uçursun mu baban? Öbür tarafa mı dönecek?
Diğer tarafa. Hazır mısın?
Tamam.
Hazır değilim.
Hazır değilim diyor ya. Bak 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 bak. Aa, ön kaldırıyor. Ya.
Ay nasıl uçuyor. Sadece bu odada uçsun ama sonra evcilik oynuyorsunuz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Uçuyor işte.
Ya çok güzel uçuyor. Aa, duvara çıkıyorlar. <laughs> Ya öyle olmaz.
Yukarı.
Böyle şey olmaz.
Kamyon boşta kaldı.
Tamam.
Ada kucağımda.
Kamyon boşta.
Nasıl?
Güzel oldu, güzel. İyi hadi.
Da burada.
Tamam hadi şimdi evciliği. Baban cezalı Ada. Ne evcilik oynayacaksan söyle, baban oynayacak seninle.
Buyur prenses.
Hadi bakalım. Otur sen, otur sen.
Barbie'lere bak, Barbie'lere. Hareketler yap.
Bizim Barbie'ler öyle asılı kalıyor evde.
Ben de yapayım mı?
Hayır sen yapamazsın. Otur bakalım. Ada kraliçe, sen kölesin. Hadi bakalım. Buyurun kraliçem, kölenizden isteyin ne isterseniz.
Ben et istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bird.
Eti börk mü?
Eti börk mü?
Et. Yok, et börk.
<laughs> Eti börk. Hayır abur cubur yok, yedin yeteri kadar.
Börk.
Bak buradan oyuncak bebeklerinden bir tanesiyle babanla oynatabilirsin. Seç bir oyuncak bebeğini.
Kitty.
Hello Kitty istiyormuş.
Kitty. Kitty. Buyurun efendim Hello Kitty'nizi.
Al bakalım.
Buyurun efendim Hello Kitty'nizi.
Şimdi Hello Kitty'me biberonda mama hazırlayacağım.
Emriniz baş üstü. Nerede kız?
Evet. <laughs> Biberon burada. Hiçbir şey bilmiyor ya. Bu da. Evet şuradan suyunu hazırla.
O biberon.
Mamasını hazırla.
Ağlamasın.
Ya ben istemiyorum çünkü ben.
Çıngırak istemiyor. Hello Kitty öyle çıngıraklarla falan oynamıyor.
Şimdi biberona ne kaçacağız? Şey mi?
Şuradan kettle'dan su kaynat bakalım önce. Evet kaynat. Evet bekliyorsun. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Oldu. Al bakalım sıcak suyu dök içine. Evet dök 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 dök. Mamayı karıştır. Bu arada köle kraliçeye mama hazırlayana kadar kraliçe çoktan mışıl mışıl uyumuş.
Yatağına yatıralım mı bunu?
Ay yatağına mı yatırsak?
Yatağına yatıralım.
Kraliçeyi yatağına yatıralım. Sen Hello Kitty'yi ver. Heh, koy oraya. Önce kraliçeyi yatağına yatıralım. Aa, ya sen mamayı yapana kadar uyudu işte kraliçe ya. Tüh. Ne yapacağız? Neyse Hello Kitty'ye bakın diye sana emir verdi ya, Hello Kitty'ye bakacaksın. Yatır güzelce. Yatır güzelce kraliçem, siz çok yaşayın. Heh, tamam. Kraliçe siz çok yaşayın. Koy boyunluğunda. Heh, tamam. Güzel güzel uyusun.
Tersten oldu ama olsun.
Hadi gel. Gel Hello Kitty'ye bakacaksın. Çabuk Hello Kitty'yi koltuğa koyalım. Evet. Şimdi biberonla mamasını içir bakalım. Kraliçe Hello Kitty'yi sana emanet etti. Yapacak bir şey yok. Güzel bakacaksın. Bu mama güzel olmamış. Kraliçeye söyleyeceğim sizi. Eyvah mama güzel olmamış diyor. Ya sorsana neyi eksikti?
Neyi eksik?
Çok soğuk olmuş. Ben biraz daha sıcak mama içiyorum.
O zaman biraz daha kettle'da kaynatalım.
Biraz daha kettle'da su dök, su dök. Soğumuş demek ki. Biz kraliçeyi yatırırken demek ki mama soğumuş. Dök dök dök. Tamam dök. Evet dök bakalım. Dök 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 dök. Tamam bu kadar yeterli. Heh, şimdi ver bakalım.
Buyurun Hello Kitty tadına bakın bakalım. Çok mu sıcak mı, çok mu soğuk? Ilık mı?
Ay kraliçem.
Ağzım yandı, çek şu mamayı. Aa, şimdi ne oldu ya Hello Kitty? Şimdi de çok sıcak, ağzımı yaktı köle. Ya sen de bir sıcak bir soğuk ayarlayamıyorsun.
O zaman ne yapalım? Soğuk su çekelim çeşmeden.
Çek, çeşmeden soğuk su çek. Heh, içir bakalım. İçir. Şimdi ver bakalım.
Şimdi nasıl Hello Kitty'cim?
Eh işte idare eder, doydum. Bak bak idare eder diyor. Hepsini bitirdim amanın.
Sizin için sabahtan beri mücadele verdim. Hello
Evet, beni oynat şimdi. Oynat, evcilik oyna benimle.
Ne oluyor burada?
Dandini dandini dastana.
Aa.
Ah, Sayın Kraliçem hoş geldiniz.
Kraliçe kraliçe. Hello Kitty'ye bakıyorduk ama.
Siz ne istiyor Hello Kitty?
Hello Kitty bir türlü beğenmiyor.
Ona ılık yapmalısınız.
Ağzını yaktık galiba.
Ilık yapmalısınız.
Beni oynatmıyorlar, beni oynatsınlar.
Ben size ılık demiştim ama.
Tamam tamam, kraliçe yapacak. Gördün mü, yedik lafı kraliçeden. Evet, kölesin sen, otur bakalım orada. Otur kölesin sen, otur bekle. Kraliçe mama yapıyor. Hadi bakalım. Bana oyuncak bebek getir, Barbie getir, Barbie oynayacağım.
Şu börek yaptım.
Kalk Barbie getir. Kalk Barbie getir. Barbie istiyor. Al bir tanesini. Al bir tanesini ver Hello Kitty'ye.
Şimdi hazır olmuş mu?
Hello Kitty buyurun.
Ben Barbie istedim kraliçem. Tamam, al bakalım Hello Kitty Barbie'ni de. Heh, oyna bakalım Barbie'nle de.
Hı.
Yaşasın, hem Barbie'm yanımda hem de mamam çok güzel olmuş.
Ben yaptım çünkü kraliçe.
Haydi bakalım, söz vermişsin.
Hadi bakalım.
Söz vermişsin.
Hadi bin kamyonetine.
Aa kızım kamyon... Ya kamyoneti olmaz bak ya.
Baba baba baba.
Ada böyle mi oynayacaksınız? Ya çok fenasınız, gelin buraya. Aldılar <laughs> kamyoneti, gidiyorlar. Bir dakika, bir durur musun? Bir dur bakalım, bir dur. Stop. Ada sen böyle mi oynamak istiyorsun?
Hayır. Tamam ama benim kamyonette babam uçuracaktı.
Aa, söz vermişsin Kamber.
Yani uçurarak böyle hızlı sürekli mi uçurayım yoksa elimle mi uçuracağım?
Ama nasıl olacak ki, kamyonetle olmaz.
Nasıl uçuracağım?
Ya sen bir sürü önce odaya gidin. Burada olmaz. Önce odaya. Ay beni izleyecekler bak. Bak beni izleyecekler. Şunlara bakar mısınız ya? Yavaş. Yıktınız her tarafı. Böyle uçuramaz. He Kamber şeye ata biniyordu ya, unicorn'a uçuruyordun. Öyle istiyor ama kamyonetle olmaz kızım o. Olmaz değil mi?
Olmaz, unicorn nerede?
Kaldıramazsın. Ay inanmıyorum bak ya, içine oturacağım diyor.
Ama yapacağım.
Otur bakalım nasıl oturacak. Hayır, ayaklarını toplaman lazım. Ayaklarını topla. Ayaklarını topla. İçine. Heh. Hazır mısın?
Öbür tarafa dönmeyecek mi?
Uçursun mu baban? Öbür tarafa mı dönecek?
Diğer tarafa. Hadi diğer tarafa dön. Hı.
<laughs> Tamam.
Hazır mısın?
Hazır değilim diyor ya. Bak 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 bak. Aa, ön kaldırıyor. <gasps> Ya. <laughs> Ay nasıl uçuyor. Sadece bu odada uçsun ama sonra evcilik oynuyorsunuz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Uçuyor işte.
Ya çok güzel uçuyor. Aa, duvara çıkıyorlar. <laughs> Ya öyle olmaz.
Yukarı.
Böyle şey olmaz.
Kamyon boşta kaldı.
Tamam.
Ada kucağımda.
Kamyon boşta.
Nasıl?
Güzel oldu, güzel. İyi hadi.
Tam burada.
Tamam hadi şimdi evciliği. Baban cezalı Ada. Ne evcilik oynayacaksan söyle, baban oynayacak seninle.
Dur prenses.
Hadi bakalım. Otur sen, otur sen.
Barbie'lere bak, Barbie'lere. Hareketler yapmışlar.
Bizim Barbie'ler öyle asılı kalıyor evde.
Ben de yapayım mı?
Hayır sen yapamazsın. Otur bakalım. Ada kraliçe, sen kölesin. Hadi bakalım. Buyurun kraliçem, kölenizden isteyin ne isterseniz.
Ben et istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bird.
Eti Burge mü?
Eti börk mü?
Yok anne, Burge.
<laughs> Eti börk. Hayır, abur cubur yok, yedin yeteri kadar.
Burge.
Bak buradan oyuncak bebeklerinden bir tanesiyle babanla oynatabilirsin. Seç bir oyuncak bebeğini.
Kitty, Kitty, Kitty.
Hello Kitty istiyormuş.
Kitty. Buyurun efendim Hello Kitty'nizi.
Al bakalım.
Buyurun efendim Hello Kitty'nizi.
Şimdi Hello Kitty'me biberonda mama hazırla lütfen.
Emriniz baş üstü. Nerede kız?
Evet. <laughs> Biberon burada. Hiçbir şey bilmiyor ya. Bu da. Evet, şuradan suyunu hazırla.
O biberon.
Mamasını hazırla.
Ağlamasın.
Ya ben istemiyorum çünkü ben.
Çıngırak istemiyor. Hello Kitty öyle çıngıraklarla falan oynamıyor.
Şimdi bu biberona ne koy kaçacağız? Şey mi?
Şuradan kettle'dan su kaynat bakalım önce. Evet, kaynat. Evet, bekliyorsun. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Oldu. Al bakalım sıcak suyu dök içine. Evet, dök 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 dök. Mamayı karıştır. Bu arada köle kraliçeye mama hazırlayana kadar kraliçe çoktan mışıl mışıl uyumuş.
Yatağına yatıralım mı bunu?
Ay yatağına mı yatırsak?
Yatağına yatıralım.
Kraliçeyi yatağına yatıralım. Sen Hello Kitty'yi ver. Heh, koy oraya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Kraliçe ve köle videosu için bu videoyu beğenin.
Hoşça kalın.
Bye bye.